Öldüren sevdaların kadınıyım ben. Yaşamın kıyısında dolaşmasını bilirim yalın ayak. Kan kusarım dünyaya. Acımı kaldıramayacak sokaklara dar gelir yaşadıklarım. Senin sevda dediğin burada yaşanmıyor be adam. Dar ağacında sallandırılır kifayetli aşk sözleri. Herkes başka hayaller peşindedir. Kimisi meydan okur dünyaya.
Ben bu
Kimisi alır bavulu düşer yalnızlığın yoluna. Yasaklanmış şehirlerin kör zindanında yatar aşk. Kimseler uğramaz yanına. Hal hatır soran olmaz.
perişanı,
Sürgünlere yazılır kara sevdalar.
hal melul,
Pansumanı bitmemiş nice yaralar kanar burada.
kal melul melul.
Bu şehirde aşk yaşanmıyor be adam.
Kereme taktın da
Ben ölen sevdaların kadınıyım.
beni,
Küfür ederim alayına. Söverim gelmişine geçmişine. Ağzımı aşka bulama adam.
sil melul
Çekil, önünü bile görmeyen gözlerimin önünden. Çekil.
çıkarma beni, ağla gö.